Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Aile Destek Programı açıklandı ve Aile Destek Programı'nda hane başı 7200 lira destek verilecek. Başvurular da E-Devlet üzerinden alınacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyurulan Aile Destek Programı'nın detayları netleşti. Başvuruların E-Devlet üzerinden alınacak destek programı için hane başına 7200 lira ödenmesi planlanıyor. Aile Destek Programı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından duyuruldu. Erdoğan'ın sözlerinin ardından vatandaşlar da programın detaylarını merak etmeye başladı. Merakla beklenen detaylar da belli oldu. Buna göre 4 milyon haneyi kapsayacak destekle ihtiyaç sahibi ailelere 12 ay boyunca düzenli ödeme yapılacak. Destek için başvurular alınmaya devam ediliyor. Değerlendirme sonucunda hanelere gelir durumlarına göre yıllık 7200 liraya varan karşılıksız nakit ödeme yapılacak. Aile Destek Programı başvuruları E-Devlet Kapısı üzerinden ya da ikametgah adresinin bağlı olduğu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na yapılabiliyor. İhtiyaç sahibi herkes destekten yararlanabilecek. Daha önce hiçbir sosyal yardımdan faydalanmamış vatandaşlar da başvuru yapabilecek. Destekten yararlanmak için hanedeki kişi başına gelirin net asgari ücretin üçte birinden yani 1833 liradan az olması gerekiyor. 4 kişilik bir ailede 7300 liranın altında gelir varsa destekten yararlanabiliyor. Program ilk açıklandığında net asgari ücret 4253 lira olduğundan kişi başı gelir şartı 1417 liraydı. Asgari ücretteki artış bu yardımı almayı da kolaylaştırdı. Gelir hesabında hanedeki tüm bireylerin maaş, ücret, yevmiye gibi gelirleriyle düzenli sosyal yardım gelirleri hesaplamaya dahil ediliyor. Ev, arsa gibi gayrimenkullerde rayiç bedel 240'a, binek, araba, kamyon gibi motorlu araçlarda rayiç bedel 120'ye bölünerek aylık hane gelirine katkısı bulunuyor. Yani gelir tespitinde tüm unsurlar değerlendiriliyor. İhtimaline istinaden kişilere söz konusu destek program kapsamında yeniden başvuru yapılması imkanı tanınıyor. Yeniden başvuru yapmak mümkün yani. Hane başına 450 lira ile 600 lira arasında aylık destek verilecek. Hanelerin gelir düzeyine göre yıllık 5450 lira ile 7200 lira arasında destek verilmiş olacak ancak gelir 1833 liralık gelir şartından ne kadar az da ödeme o oranda artıyor.